Ey milletim! Onlar istedikleri yerde dükkan açabiliyor, sen açamıyorsun. Bu bir adalet sorunudur. Onların üniversite mezunu çocuğu işe giriyor, aynı puan ve donanımda senin evladın giremiyorsa bu bir adalet sorunudur. Sen kazancının yarısını devlete vergi diye verirken onlar vergisiz kazancı kendisine hak görüyorsa bu da bir adalet sorunudur. Bu ülkede 6 ay yatar çıkarım hesabıyla yolsuzluk yapılıyorsa, gasp, yağma çeteleri cirit atıyorsa, onlarla çektirdikleri fotoğraflarla, onlarla kurdukları ilişkilerle bana kimse bir şey yapamaz diye herkes Ali Kıran Başkesenliğe soyunuyorsa, yaralama, cinayet artık piyasa hizmeti haline geldiyse, ortada adalet sorununu da aşan bir durum söz konusudur demektir. Daha da ileriye giderek söylüyorum. Birileri kendilerini suç işleme imtiyazına sahip görüyorsa, birileri kendi adaletlerini temin ve tesise kendilerini mezun hissediyorsa, bu düzeni inşa edenler bilerek Türkiye'de anarşiyi tetikliyorlardır demektir. Türkiye hukuksuz, Türkiye adaletsiz, Türkiye kanunsuzken ve Türkiye anarşiye doğru hızla sürüklenirken sarayın en büyük eseri terörsüz Türkiye'ymiş, öyle mi? Bekleyin, göreceksiniz. Sizi Türk milletinin en büyük eseri olan Cumhuriyet'le terbiye edeceğiz.